استجابة إلى طلب أهالي كربلاء.
Kerbela halkının taleplerine karşılık olarak Seyyide Fatıma Masume Selamullahi Aleyha'nın vefat yıl dönümünde babası İmam Musa bin Cafer Aleyhisselam'ın türbesinde ilk kez matem meclisi düzenledik. Hüseyini Ayinler ve Matem Alayları bölümü Kerbela halkının matem alayı için gerekli tüm ihtiyaçlarını karşıladı. Araçlar temin edilerek Kerbela halkının Mukaddes Kazımiye Türbesi'ne kolay bir şekilde ulaşımları sağlandı.
اليوم حضرنا جمهور عزاء كربلاء المقدسة بساداتها وشيوخها وشبابها ورجالها في مدينة الكاظمية المقدسة لإحياء هذه الذكرى العظيمة.
Bugün bu önemli yıl dönümünü anmak için Kerbela toplumunun önde gelenleri, büyükleri, gençleri ve yaşlılarının katılımıyla Mukaddes Kazımiye kentinde bir matem alayı düzenledik.